Konya Karapınar, Tilkili Kayalı arasında Kayalı'da arızadan geçerken yol üzerinde büyük bir yarıkla karşılaştık. O bölgede durduk. Yoğun yağıştan dolayı bölgede yarık oluşmuştur.
Yoğun yağış nedeniyle <clears throat> arazimizdeki çatlaklar vardı. Biz toprak kuruması diye önemsemedik ama altından fay hattı geçiyormuş. Yüksek yağış nedeniyle yerlerimizin altını yardı. üç, yaklaşık üç beş metre derinliğinde, uzunluğu yüz metre kadar. Sağ tarafı da bizim, sol tarafı da bizim olan arazimizde ortada ana asfalt geçiyor. Kayalı kasabasına giden yolda çatlak oluştu. O çatlağa yetkili bilgilere haber verdik. Sabah saatlerinde erkenden geldiler, arızayı giderdiler. Tüm ekipmanlarımıza teşekkür ederiz arkadaşlara yaptıkları emekten dolayı. Sayın Belediye Başkanımız İbrahim Önal olay yerini kendi geldiği yerinde inceledi ve çiftçilerimize destek olacağız dedi. Konya Karapınar Kayalı Mahallesi Tilkili Kimevlerinde oturuyoruz. Yoğun yağış nedeniyle yolumuzda bir fay hattı oldu. Tarlamızın sağ tarafı bizim, sol tarafı bizim. Sabah geldiğimiz sıralarda gördük ki opruk oluşmuş. Yolumuzu kapattık. Herhangi birinin başına bir şey gelmemesi için yetkililere bilgi verdik. Belediye personelleri hemen müracaat ettiler. Arızayı güzel bir şekilde yaptılar.